Selam genç arkadaşım. Bugün bu güzel balkonun tabanını en büyük eşkare fayanslarla kaplayacağız. Önce bize verilen ölçülere bir bakalım. Kısa kenarımız kök 450 santimetre olarak verilmiş. Bunu kök dışına çıkardığımızda 15 kök 2 sonucuna ulaşırız. Uzun kenarımız ise kök 800 santimetre, yani o da dışarı 20 kök 2 olarak çıkar. Şimdi dikkat! Soruda bizden en büyük eşkare fayans istendiği için 15 ve 20'nin en büyük ortak bölenini, yani EBOB'unu bulmalıyız. 15 ve 20'nin EBOB'u 5'tir. Demek ki her bir fayansımızın bir kenarı 5 kök 2 santimetre olacak. Kaç fayans gerektiğini bulmak için balkonun toplam alanını bir fayansın alanına bölüyoruz. 20 kök 2 çarpı 15 kök 2 bölü 5 kök 2 çarpı 5 kök 2. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda cevabımız 12 çıkıyor. Yani doğru seçeneğimiz Ceyhan.